Her çarşamba ben Lalegül'de mektubattan ders yapıyorum. Bu mektuplardaki yaptığım derse itikat mektupları. Şeyh-i Muhammed Baki Billah Hazretleri'nin iki oğluna yazmış bir mektup ama bayağı bizim mektuplar gibi lahanalar oldu mu, sarı inek doğurdu mu şeklinde değil. Mektubun mahiyeti bir cilt kitap. <laughs> Ve mektup da ne diyeyim, şimdiki kitap boylarıyla 30 sayfa eder. Yani 30-40 sayfalık bir mektup. Yani şimdi kitap böyle, orada bile 15 sayfa, evet, uzun sayfada. Bir de Arapçada satırlar çok oluyor. Bu mektubunda tam da geldi bu haftaki dersimizin sırası bir hasta ziyaretine gittiğini anlatıyor. Ve bu hasta ziyaretindeki bir adamı efendim baktım durumunu iyi görmedim. Manevi hali işte çünkü son nefes, iman kurtarma tehlikesi var. Hepimiz hakkında da var bu tehlike. Kimsenin garantisi de yok. İşte Allah Teala kızdırmamak lazım meselesi buradan da geliyor. Çünkü insan çok namazlı, abdestli geçinebilir. İyi amellerle görünebilir görüntüde. Fakat Allah kalbini biliyor, niyetini biliyor, içini biliyor veya gizlide ne yaptığını da bildiği için geliyor, insan son nefeste kafir ölebiliyor. Yani Müslümanlardan son nefeste Müslüman yaşayıp kafir ölen var. Ha, bunun aksine kafir yaşayıp kötü amellerle Müslüman ölen de var.
Müslüman ölen.
Çünkü bu neden? O da hasbelkader kafir ana babadan doğmuştur, kafir toprağın falan falan ama iş geliyor, adamın bir iyiliği vardır. Bir fakire bakmıştır, bir yetime bakmıştır. O iyilik ona son nefeste iman nasip ettiriyor. Hani bir mecusinin Osmanlı toplumunda veyahut da işte bir İslam toplumunda yaşayan bir mecusinin tabii kimse cenaze namazına gitmez. Çünkü Müslüman değil. Müslüman olmayan cenaze namazı nasıl kılalım? Fakat bütün komşuları o zamanki ulema evliya cennette görüyor. Gecesinde.
Cennete görüyor.
Cennette görüyorlar. Ya bu da mı İslam'a göre de yani bizim inandığımız Kur'an'a, tevhide göre de cennete gitmeyeceğini Kur'an beyan ediyor İslam dışında ölenlerin. Ya diyorlar sen nasıl bu şey, ne haldesin, nedir, şudur budur. Ya diyor ben diyor çocuğum diyor Ramazan günü alenen ortada yemek yiyordu diyor. Müslümanların Ramazan'ına saygısızlık ediyor. Ben de şöyle bir çaktım diyor, böyle bir kenara çektim. Gel oğlum içeri yiyorsan içeride sen ne yapıyorsun? Millet oruçlu. Bakın şu anda Müslümanın çoluğu çocuğu, Müslümanın geçinen memleketteyiz. Alenen suratına bakarak yiyor yani.
Evet.
Ha,
Ramazan'da bu tip problemler çok yaşanıyor.
Ramazan'da hürmet diye bir şey kalmadı. O gün o mecusi, ateşperest yani, çocuğunu içeri çekip de efendim hürmetli olalım, saygılı olalım dediği için, onu alenen yedirmediği için ben diyor tam diyor vefat edecektim. Rüyada anlatıyor bunu ama bütün komşuları gördüğü için hüccet oluyor. Yani bir kişi görmüyor.
Allah Teala herkese bu haberi gönderiyor. Çünkü rüya alemi ahiret aleminden bir şeydir. Açılan kapıdır yani. Öbür türlü nereden?
Öyle midir? Mesela rüyalarla amel edelim mi? Burada çok sorduk ama hani
Hayır, rüyalarla amel edelim derken Kur'an'a, sünnete uyan rüyaları alırız.
ama ahiret aleminden açılan bir kapıdır.
Ahiret aleminden haber neyle gelecek? Yani şimdi sen vahiy gelmez sana, peygamber değiliz.
Rüyayla.
Melekle görüşmüyoruz. Rüyalar çok ilhamlara sebeptir. Birçok insanı uyarıcıdır da, yönlendiriyordur da. Ve birçok insan ne tehlikelerden kurtuluyor rüyasına bakarak. Yani herkes yaşıyor bunu canım. Herkes şu anda kendinde yaşıyor bunu. Rüyasında doktor bulan var, adres öğrenen var, isim söylenen var. Yani bunları yaşamıyor muyuz? Ben de rüyalarımda bazı gördüğüm şeyler çıkıyor. Ondan sonra ben rüyalarımı ciddiye almaya başladım mesela.
Öyle mi?
Ciddiye alıyorum kendi rüyalarımı. Allah Allah diyorum, bir sıkıntı görüyorum, bir bilmem ne, ona göre bir tedbir alıyorum. Şuraya gitmeyeyim, şunu yapmayayım diyorum. Ha tamam, ayet değil, hadis değil ama ben kendime göre bunu denemişim. Çünkü hadis-i şerifte de lem yebka minel mübeşşirat illa rüya saliha. Ya tabii salih rüya diyor. Ama bunlar müjdecidir, uyarıcıdır diyor. Şimdi o kişi diyor ki ama bu bizim kitaplarımıza geçmiş. Yani 300 sene, 400 sene evvelki kaynaklarda ben bunu görüyorum. 500 sene evvel. Bu yeni bir roman yazmadılar ki bunu. Bütün ulema kabulle karşılamış. Ben diyor tam ölecekken diyor bir ses duydum diyor. Ramazan ayına tazim ve hürmet ettiği için ona İslam'ı nasip edin, İslam'ı ikram edin. Yani melekler gelmiş artık son nefes, ona İslam'ı ikram edin. Yani Allah hidayet yaratan Allah. Orada ona ölmeden olduğu için kabul oluyor. Ölmeden olduğu için bak onun İslam'la müşerref oluyor. Yani şimdi burada bir mecusi, hayatı ateşe tapmakla geçen bir mecusi Müslüman olarak ölüp de cennete direkte gidiyor. Çünkü günah da olmuyor ya, son noktada iman ettin mi gerisi siliniyor. Ama bunu kimse denemeye kalkmaz tabii.
Direkt cennete.
<laughs> Ben de sonuna kadar gavur yaşayayım da, yani her yol serbest yapayım da son dakika nasıl olsa temizleniyor.
Son anda Müslüman olup
Bu 40 senelik Müslümanlık daha zormuş demek ki. Çünkü günahım yığılıyor.
tabii bunu bilinçli yapıyorsa zaten hani yani Allah
Ha o olmaz. Bir de son nefeste ne zaman geleceği belli değil. Böyle bir şeye kalkmasın kimse. <laughs> Ama bunlar nasip kısmet işleridir. Ama 40 senelik, 50 sene, 80 sene Müslüman yaşayan, namazda abdesti geçiren biri de bu gibi Noel kutlayayım, yılbaşı kutlayayım veyahut da gavurlara benzeyeyim, benzeme hareketlerinden Rabbini kızdırırsa, son nefeste de imanı tehlikeye giren durumlar var. Şimdi mesela 220 sene ibadet etmiş Bersisa.
220 sene.
220 sene, eski ümmet. Beni İsrail'deki bir ümmet. Şimdi 220 sene ibadet etmiş ama son nefeste kafir ölüyor. Kafir ölüyor. Bunu Haşr suresinde, Kur'an-ı Kerim'in Haşr suresinde de buna temas ediliyor.
Neden?
Estaizu billah. İz kâle lil insani kemeseliş şeytan İz kâle lil insani kfur.
Şeytan diyor insana der, ölürken kafir ol der diyor. Bak, Müslümana da kafir ol diyor zaten. Çünkü o koma halinden yararlanmaya çalışıyor.
Orada bile boş durmuyor yani şeytan.
Esas son nefeste çok iman çalma gelir.
Öyle mi?
Hararet basıyor. Adam öbür tarafla bu tarafın arasında bir berzaha geçite girdiği için tam ölmedi, can çıkmadı ama artık koma aleminde oluyor. Su içemez. Ama öyle bir hararet oluyor. Dünyanın ırmaklarını boğazına taksan adam susuzluktan yani kurtaramayacak.
Şeytan ne vesvese veriyordu hocam?
Ben seni kurtaracağım diyor, sana su vereceğim diyor. Bir bardak suyla geliyor. En sevdiklerinin suretine giriyor. Geçmişte ölmüş babanın, dedenin, kimi seviyordun? En çok anneannenin bilmem ki, herkesin çocukluğunda bir etkilendikleri var. Benim Cahit dedem vardı mesela, beni en çok etkileyen insandı. Şimdi onun suretinde geliyor. Ondan sonra diyor ki, ya diyor ben diyor önce gittim diyor, burada Hristiyanlık muteber diyor. Ben diyor Hristiyan olmadığım için çok sıkıntı çekiyorum diyor, evladım diyor.
Oo.
Ama diyor Hristiyan ol, hakkın üzere gel diyor, burada rahat edersin diyor. Yahudilik mutebermiş diyor ben. Neyse adamına göre, kimine göre. Bir de ben şeytanım diye böyle öcü gibi gelmiyor ki. Dedenin kılığına göre. Bunlar imtihan. Allah buna niye izin veriyor? Ya kardeşim, imtihan alemindeyiz.
Son nefeste bile imtihan var.
İmtihan, en büyük imtihan son nefes. Bütün evliya son nefesi imanla kurtarmak için dua etmişler. Koca Ali Haydar Efendi Hazretleri dört mezhep müftüsü 120 yaşında bütün evliya ulema ziyaretine geliyor. O zaman Osmanlı'dan kalan en son o yaş itibariyle de bakiye, ondan ilerisi yok yani. Hepsine geliyor, bu dedenin imanla ölmesi için dua edin evladım. Bu dedenin imanla ölmesi için. Niye iman? Şimdi, Ebu Bekir Sıddık ya. Cennetle müjdelemiş. Ebu Bekir fil cennet. 10 kişinin aşağı beşlerin başı. Kur'an'da mağara arkadaşı diye Kur'an'da bahsi geçen bir zat. Ama cennete bir adımımı atsam güvenmem diyor ya. Çek o ayağını geri dereyebilirler diyor.
O kadar yani.
Ama diyor iki ayağımı atarsam ayet var, giren çıkmayacak diyor. Ve ölümsüzlük var diyor. Şimdi bu sahabe bu kadar korkarken, efendim Hazreti Ömer bu kadar bu hususta ağlarken imanı kurtarmak için bütün efendim 1400 senedir ulema, evliya ya nereye gideceğimiz belli değil, sonumuzun ne olacağı belli değil diye sabahlara kadar bunlar gündüzleri oruç, sabaha kadar uykumuz kaçtı diyor. Efendim keramet sahibi bir veli olmuş adam ama garantisi yok.